Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Profesör Doktor Murat Binbay. Bugün sizlerle prostat kanseri tanısında MR füzyon biyopsi, yani prostatı 3 boyutlu haritalama tekniği üzerine konuşacağım. Bu çok önemli bir konu. Aslında birazcık geçmişe gelelim, ne yapıyorduk diye. Yıllar önce, 2000'li yıllardan sonra biz hastalara prostat biyopsisi yaparken prostatın farklı 12 tarafından parçalıyorduk. Amacımız neydi? Amacımız hem kanseri yakalamakta hem de bir kanser ne kadar agresif bunu daha iyi anlamak için işte prostatın farklı alanlarından biyopsiler yapıyorduk. Başarılı oluyor muyduk? Evet, kanseri tanıma konusunda 3 aşağı 5 yukarı tanı koyuyorduk. Daha iyiydi, fena değildi ama şöyle bir problem vardı. Kanserin ne kadar agresif olduğunu ve tam olarak nerede olduğunu anlayamıyorduk. Öyle olunca da tedavi planlamasını aslında doğru yapamıyorduk. Sonra yıllar sonrasında multiparametrik prostat MR'ları uygulamaya girdi ve uygulamaya girdikten sonra MR'daki bu saptanan alanların biyopsiye aktarımı, yani MR füzyon biyopsiler uygulamaya girdi. Bu cihazlar ilk 2014'lü yıllarda piyasaya girdi ve o zamanki Avrupa kılavuzları bize şunu diyordu. Ya MR'lı biyopsi yapmaya gerek yok, bize herhangi bir şey katkı sağlamıyor. Son yıllarda yapılmış bir Precision çalışması var. 500'ün üzerindeki merkezle yapılan bir çalışma. Bu çalışmaya göre eğer siz MR füzyon biyopsi yaparsanız gereksiz kanser oranı, aslına bakarsanız tüm oranlarda kanser yakalama oranınız %15'ler oranında artıyor ama daha da önemlisi gerçekten kanserin ne kadar agresif olduğunu yaklaşık %35'ler civarında daha iyi anlıyorsunuz. Bunlar çok önemli rakamlar. Biz bu işlerin buraya gideceğini aslında biliyorduk. O yüzden Türkiye'deki ilk MR füzyon biyopsi işini başlatan ekip Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi'nin şefiyken biz başlattık. İlk cihazı aldık ve bu cihaz sayesinde de son 10 yılda ciddi bir tecrübeye sahip olduk. Tabii ki kendim özel pratikte olduğum için son 8 senedir de bu işleri birlikte çalıştığım radyoloji profesörü arkadaşımla birebir uygulayarak bu işleri yapıyoruz. Peki bizlere neler verdi bu MR füzyon biyopsi?
Özellikle bir ameliyata girerken biyopsiyi ben mi yaptım, başkası mı yaptı? Buna çok dikkat ediyorum. Neden? Çünkü ameliyat öncesi hangi kanserin alanından, hangi prostatın hangi alanından alınan parçada kanserli doku pozitif gelmiş. Burası inanılmaz derecede önemli. Sistematik bir şekilde rastgele mi atış yapılmış yoksa nokta atış mı yapılmış? Bu MR'larda saptanan alan prostatın neresinde? Bu MR'da saptanan alandan herhangi bir tümör gelmiş mi? İşte buralar, bu üç boyutlu haritalandırma bizim için ameliyat öncesi için son derece önemli. Bu yüzden kanser tedavisi planlayacağımız hastalarda açıkçası ben kendi biyopsimi yapmayı daha ön planda tercih ediyorum. Gelecekteki günlerde tabii çok önemli gelişmeler var. Yapay zeka çağındayız ve yapay zeka ilk önce radyologların elinden bu işi alacakmış gibi. Çünkü biz MR'a baktığımız zaman bu konuda çok deneyimli bir radyoloğun bu işi okumasını istiyoruz ki ben bu konudaki şanslı ürologlardan bir tanesiyim. Son 8 senedir birebir çalıştığım bir radyolog arkadaşım var ve bu yüzden her türlü yorumu ondan alıyorum ve tabii o bu konularda inanılmaz derecede deneyimli. MR'da görülen şüpheli alanları radyologlar sınıflıyorlar. Neye göre sınıflıyorlar? Kanser olma riskine göre PIRADS 4 veya PIRADS 5 dedikleri zaman bu alanlardan biyopsi yapmamız gerekiyor. PIRADS 4'ten bir kanser çıkma ihtimali 30'lardayken PIRADS 5 lezyonlarda bir kanser çıkma ihtimali %70'lere 80'lere kadar çıkabiliyor. Bu yüzden de MR'ın doğru bir şekilde okunması son derece önemli. Yanlış okunan MR'larda hastalara gereksiz bir biyopsi yapabiliriz veya gerekli olan bir biyopsiyi ihmal edebiliriz. Bu yüzden de MR'ın doğru bir şekilde okunması çok önemli. Ama yapay zekalar gelecek herhalde bir 5-10 yıllık dönemde bu işin üstesinden gelecek gibi duruyorlar. Bu konuda bir optimizasyon sağlanacak. Zaten bu yapay zekalar MR'ı okuduktan sonra biyopsi alma teknikleri de muhtemelen bu işin olduğu gibi hepsi yapay zekaya doğru geçecek. Sonuçta bir optimizasyon olacak. Ama günümüzde daha bu teknoloji olmadığı için bu üç boyutlu haritalandırmanın doğru bir şekilde yapılması bizler için çok önemli. Bazen yani hiç göz ardı etmeyin. Bazen bu üç boyutlu bu haritalandırma çok güzel yapılır. Anlarız ki tümörün Tümör, kanserli alan prostatın sadece bir alanında. Başka hiçbir yerlerde bir şey yok. O zaman fokal tedavi seçenekleri var. Belki ameliyat olmanıza bile gerek kalmayabilir. Veya bazen hiçbir tedavi gerek kalmadan sizi sadece takip edebiliriz. Bunlar son derece önemli. Biz kendi pratiğimizde artık biyopsilerde mutlaka bazı genetik, immünohistokimyasal ve genetik tetkikleri birleştirmeye çalışıyoruz. Özellikle PTEN kaybının daha agresif tümörlerle ilişkili olduğunu biliyoruz. Tıp farklı bir noktaya doğru evriliyor. Biz de bilimin takipçisiyiz. Ama size kısaca şunu söyleyeyim. Eğer ailenizde bir kanser öyküsü varsa, PSA'nız yüksekse, parmakla muayene ele gelen bir sertlik varsa biyopsi yaptırmadan önce mutlaka MR füzyon biyopsi seçeneklerini ortaya düşünün. Son zamanlarda perineal biyopsi denilen özellikle prostatın üst tarafındaki alanlardaki kanserli dokuları yakalama için bir perineal biyopsi denilen bir teknik de var. Bu özellikle anterior tümörlerde kanser yakalama şansını %7 oranında arttırmış durumda. Eğer MR'da saptanabilen bir lezyon yoksa genellikle perineal biyopsiyi tercih ediyoruz. Yine MR'da saptanan ve anteriorda değil de posteriorda olan vakalarda transrektal biyopsi de uygun bir seçenek. Bizim kendi pratiğimizde biz her iki tekniği de kullanıyoruz. Perineal biyopsiler daha ameliyathane ortamında, transrektal biyopsiler ise daha ofis ortamında sedasyon altında yapılabildiği için hastaya göre bu seçimi yapmanın doğru olduğuna inanıyorum. Dediğim gibi bir biyopsiye gideceksiniz. Prostatınızın 3 boyutlu haritalandırılması çok önemli. Sadece biyopsi olarak düşünmeyin. Biyopsinin hem tanı hem de bundan sonraki doğru tedavinin planlanması açısından da çok önemli bir işlem olduğunu unutmayın. Bu konuda tercihiniz MR füzyon biyopsi olsun. MR'ınız doğru bir şekilde okunması çok önemli. Bazen perineal biyopsi seçenekleri için de doktorunuzla bu konuyu tartışın. Yine size anlatmamı istediğiniz güncel konular varsa bana lütfen bu konulara bu videonun altındaki yorum bölümüne yazın. Kanalımı takip edin. Çok farklı inovatif işler yapıyoruz. Bir sürü yeni medikal teknoloji ülkemizde uygulamaya girecek ve bunlarda bir öncü grup olarak bunlara başlıyoruz. Sizlere her hafta bunlardan birazcık bahsedip tıbbın nereye geldiği konusunda sizlere aydınlatmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler dilerim.